Arkası buranın tarih. Rumeli Hisarı Kalesi burada zaten Fatih Sultan Mehmet'in yapmış olduğu bir kale. Önü deniz, bir kısmı orman arkası. Tarihle iç içe kahvaltı yapıp ailenin oturabileceği leziz bir yer burası yani. Her şeyin doğallığı burada. Kendimiz alışverişlerin başında bizzat ben kendim duruyorum.
Herkese sevgiler. Bugün İstanbul Hisar Kafe'deyiz. Çok güzel bir boğaz manzarası eşliğinde. O kadar güzel bir kafe ki burası ve İstanbul Hisar Kafe'nin sahibi Erkan Altunbaş bizlerle birlikte. Çok güzel bir kafeye ev sahipliği yapıyorsunuz. Bu arada ilk olarak bu sözlerle başlamak istiyorum. İlk olarak ne zaman kuruldu kafe?
Teşekkür ederim. bin dokuz yüz elli üç. bin dokuz yüz elli üçte babam Hüseyin Rüştü Altunbaş tarafından kuruldu burası. Yaklaşık sekiz sene evveltine kadar babam çalıştırdı burayı. sekiz sene evvel vefat etti. sekiz seneden beri işletmesini ben yapıyorum bu kafenin.
Hı hı. Ne gibi değişiklikler yaptınız kafede?
Şimdi e, babam işletmeyi yaparken kafenin o zamanlar çay, tost, işte melemen, biraz da çay bahçesi tarzındaydı.
Hı hı.
E, ben işletmeyi devraldıktan sonra dünya mutfağına dönüş yaptık. İşte iç dekorasyon değişikliği yaptık. Masa sandalye. Yani modernleştirdik burasını daha doğrusu. Çağa uygun hale getirdim.
Daha küçük çay bahçesi gibi bir yerken daha geniş, menülerde de çeşitlilik sağlamışsınız gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Bu kısmı yazın daha çok kullanıyorsunuz sanırım.
Evet, yazın üç, üstü buranın açılır kapanır otomatik brandayla çalışıyor.
Hı hı.
Yazın açılıyor üst tavanları. İstediğimiz zaman yağmur yağdığı zaman kapatıyoruz güneşli havalarda.
Hı hı.
Yani hizmeti o şekilde veriyoruz burada.
Peki sizin ne gibi değişiklikleriniz oldu başka? İç dekorasyon, menü değişikliği, aynı zamanda çağa uygun bir şey de yakalamak istiyorsunuz ama şöyle bir manzaraya baktığım zaman aslında o kadar güzel manzaralı bir kahvaltı yapabilirsiniz buraya geldiğiniz zaman. Öğlen, öğle yemeği, akşam yemeği, her türlü çeşitte yemek çeşitleri sunuluyor. Ama sanırım buranın en böyle cezbedici kısmı böyle güzel bir manzara eşliğinde olması.
Evet, evet. Arkası buranın tarih. Rumeli Hisarı Kalesi burada zaten Fatih Sultan Mehmet'in yapmış olduğu bir kale.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Önü deniz, bir kısmı orman arkası.
Hı hı.
Tarihle iç içe kahvaltı yapıp ailenin oturabileceği leziz bir yer burası yani.
Hı hı. Evet. Yani bu açıdan çok farklı bir yönü.
Yani
Peki çok sayıda aslında baktığımız zaman kafe, restoran tarzı yerler var. Sizin farklı olarak yaptığınız çalışmalar nelerdir?
bizim farklı olarak yapmış olduğumuz biraz daha böyle işte doğal Kahvaltı veriyoruz burada. Her şeyin doğalını burada kendimiz alışverişlerin başında bizzat ben kendim duruyorum. Her şeyin doğal, müşteri en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz burada yani farklı.
Evet, açık büfeye de baktık bu arada. Her türlü çeşitten yiyeceği görebiliyoruz açık büfede. Hafta sonları mı gerçekleşiyor açık büfeler sadece?
Cumartesi pazar açık büfemiz var. Normalde bütün kahvaltı çeşitlerimiz var burada zaten.
Hı hı. Kaça kadar devam ediyor açık büfe?
Üçe kadar.
Üçe kadar devam ediyor. Sanırım bazı yiyecekleri dışarıdan getiriyorsunuz. En doğalından biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, Rize'den getirttiğimiz bal var. Ee, işte tereyağı, peynir, işte onları getirtiyoruz buraya.
Hı hı. Hı hı. Mutfağa girdik biz de az önce. Muhlama yaptık orada Sevda Hanım'la birlikte. Peynirleri gördüm, mısır ununu gördüm. Hepsi böyle taze taze çok güzeldi. Onu da size gösteririz.
Burada işte mutfakta kendiniz zaten gördünüz. Tadına da baktınız yani her şey doğal.
Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi. Hizmet de iyi, personelimiz de iyi zaten. Eski çalışan personelimiz yani.
Şöyle bu arada e, reçel olarak çok farklı reçelleriniz var. Mesela bir e, ceviz reçeli gördük, kabak reçeli var, nar reçeli var.
Evet. Evet.
Bunlar da aslında menüyü çeşitlendiriyor baktığımız zaman.
Evet. Yani işte gün geçtikçe daha çok çeşit kullanmaya çalışıyoruz. Yani şimdi ceviz reçeli burada yeni başladık onlara.
Hı hı.
Daha da bunu çeşitlendireceğiz zaten. Açık büfe çeşitlilik isteyen bir şey zaten.
Hı hı.
Onu da daha çok çeşitlendirip daha çok müşterinin hizmetine sunacağız burada. İsteklere göre.
İstanbul Hisar Kafe'de işletme müdürü Celal Bey bizlerle birlikte açık büfeyi anlatacak bize. Açık büfede her türlü lezzeti görebiliyorsunuz. Evet, anlatalım neler var açık büfemizde.
Açık büfede klasik olarak ne istiyorsanız bal, reçel, tereyağı, spesiyel e, istediğiniz her şey vardır. Zeytin dört çeşit, e, reçeller on çeşittir. Süzme bal, gerçek bal, Rize balı, Rize tulumu, Rize kavurması, pastırma, kaşar, ara sıcaklardan istiyorsan omlet, melemen mutfağımızdan yaptırıp verebiliriz.
Böyle biraz aşağıya doğru da bakabiliriz.
Tahin pekmez, tatlılarımız vardır. Salam jambon, fırın sütlaç, künefeleri, e, domates, salatalık, yeşillik ne istiyorsan yani boğaz manzaralı olarak çoksa yüz yirmi çeşit.
Hı hı. Çok sayıda çeşit var. Evet.
Bu reyonumuzda da zeytinyağlı dolmalı Antep'ten gelen kırmızı biber dolması var, al biber var, köz biber var, patlıcan salata var, şakşuka var, havuç tarator var.
Hı hı.
Yani spesiyel dünya mutfağının neyi varsa hepsi mevcuttur yani.
Evet.
Yeşil biberleri var.
Tabii aynı zamanda açık büfe var. Siz de özel olarak masalara da evet.
Artı bir de özel olarak bunları sepme yapabiliyoruz. Artı istiyorsa omletti, melemendi, kaşık patatesti, bunları da mutfağımızdan yapıp masa misafirlerimize ikram edebiliyoruz. Yok diye bir şey yok yani, hepsi vardır.
İstanbul Hisar Kafe'nin mutfağına girdik ve yanımda Sevda Hanım var. Bize muhlama yapacak. Evet, yağını attık.
Yağını attık. Bir kepçe yağ atıyoruz. Ardından iki kaşık mısır unu.
Koyuyoruz, evet.
Evet. Sonra bunu biraz kavuruyoruz.
Yani muhlama yaparken en dikkat edilmesi gereken kısımlardan biri bu kavurma kısmıdır.
Aynen. Bir de su ilavesi önemli.
Evet, suyu ilavesi.
Ve peynir tabii ki.
Peynir, evet. Güzel bir peynir olması gerekiyor.
Aynen.
İstanbul Hisar Kafe'de de peynirler Rize'den geliyor. Mısır unu da sanırım öyle.
Evet. Şimdi suyunu ilave ediyoruz. Bu kremamsı bir kıvam aldıktan sonra peynirini ilave ediyoruz.
Evet.
Şimdi biraz daha su ilave ediyorum. Gerçi Rizeli'ye şey anlatmak.
Aynen, ben de şimdi Rizeliyim. Bizim evde her hafta sonu muhlama pişer ama bana soracak olursanız muhlama yapıyor musun diye. E ben çok muhlama yapmam. Son zamanlarda muhlama da kahvaltı yerlerinde de muhlama aranıyor. Muhlama yenmek istiyor. Çok yiyilen bir lezzet oldu diyebiliriz. Kıvamı gelmek üzere.
Evet. Peynir eridikçe kıvamı alacak.
Oh. Şu an canım çekti. <laughs> Şu an bir ekmek var mı banayım? <laughs>
Altını biraz kısıyorum. Az tereyağıyla tekrar karıştırıyoruz.
Bittiğinde bir böyle simidini alacağım.
Hı hı. Hiç tuz kullanmıyoruz. Mesela buradaki omletlerde falan da tuz kullanmıyoruz.
Muhlamaya hiçbir şekilde tuz atmıyorlar. Tereyağının kendi tuzu yeterli oluyor muhlamayı tatlandırması için.
Tereyağı ve peyniri.
Bitti mi ben bir böyle banacağım. Hmm.
Şimdi sıcaklarımızdan Karadeniz yöresinin Rize'nin vazgeçilmezi muhlamamız var. Peyniri ve mısır unu Rize'den gelmekte. Tereyağı hakeza öyle. Yine fırında peynirimiz var. Bize has fırında yaptığımız köz biber, köz domatesten melemenimiz var. Soğuklarda ise kendi imalatımız süt reçelimiz var. Kabak reçelimiz var. Yine isteğe göre nar reçeli yapıyoruz. Yöresinde zamanında eğer bulabildiysek ceviz reçeli ve yine Hatay ve Gemlik yöresinden gelen zeytinlerimiz var. Yine taze kekiğimiz var. Salona edilmiş. Çok sağlıklı bir ürün. Yağlı ekmeğimiz var. Balon ekmeğimiz var. Pişilerimiz var. Ve çeşit ekmeğimiz var. Şöyle.
Kahvaltının vazgeçilmezi çayımızı böyle demlikte ikram ediyoruz, sunuyoruz misafirlerimize. Ve kahvaltının vazgeçilmezi manda kaymağı ve balımız. Yine yöresinden balımız Rize'den geliyor. Afiyet olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Az önce aşağıda konuşurken de burası benim evim dediniz. Benim tüm hayatım, her şeyim burada dediniz.
Evet.
Buraya yönelik yeni yapmak istediğiniz şeyler var mı? Daha farklı planlar aklınızda?
E, önümüzdeki günlerde işte daha yenilikler ne çıkarsa onlara göre güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Daha yeni şeyler, daha çağa uygun, daha modern, daha yeni şeyler yapmayı düşünüyorum da şimdilik daha karar vermedim tam ne yapmam gerektiğine.
Hı hı. Hı hı. Cafe aynı zamanda farklı amaçlarla da kullanılıyor sanırım. Nişan, kına gibi şeyler de oluyor.
Evet. Biz şimdi şöyle anlatayım size. Bizim şimdi burası set set bölüm bölüm olduğu için aynı anda mesela bir bölümünde müşteri ağırlayıp öteki bölümde nişan yapabiliyoruz. Bir bölümünde işte düğün, işte yaş günü, iş toplantıları, iş yemekleri çeşit çeşit amaçlarla kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yani müsait. Çünkü yer alan büyük.
Evet. Büyük bir alan, geniş bir alan var.
Bir, e, her setten değişik deniz manzarası var. Mesela alt katta diyelim servis, müşteriye servis verdiğimiz anda üst katta yaş günü yapabiliyoruz. Bir üst katta nişan yapabiliriz. Hepsinin ayrı manzarası ve birbirinden farklı bölümler olduğu için aynı şekilde üç şeye bile kullanabiliriz burayı etapta.
Geçtiğimiz günde sanırım kız isteme töreni de yaptılar burada.
Evet.
Öyle farklı şeyler de oluyor.
Evet, farklı şeyler <laughs> oluyor.
<laughs>
Kız isteme oldu.
Evet.
Bazen yaş günleri yapıyorlar.
Hı hı.
Bazen evlilik teklifleri oluyor. İşte müşterinin isteğine göre, gruplara göre üç yüz kişiye kadar hizmet verebiliyoruz.
Evet. Kaça kadar açık peki?
Bizim sabah yedide açılıyor, akşam üçte kapanıyor.
Hı hı. Aa, üçe kadar açık.
üçe kadar açığız.
Güzel bir süre. Evet.
Tabii.
Peki hafta içi hafta sonu değişiyor mu saatler?
Yok, değişmiyor. Yani müşterinin oturabileceği saatlere kadar hizmet veriyoruz.
Hep aynı.
Mutfağımız da açık.
Hı hı.
Çay ocaklarımız açık. Bizim ayrıca burada en büyük dükkanın özelliği bizim buranın yıllardan beri demlikle, semaverle çay verdiği.
Evet.
Yani bilen zaten eski müşterileri burayı bilir zaten.
Hı hı.
Bilinen bir yer burası.
Hı hı.
Aile müşterinin oturduğu bir yer. Ve senelerden beri buranın demlikle özelliğidir müşteriye hizmet etmek.
Evet.
Ve insanlara çay veririz. Ve çayımızı da beğenirler. Çayımız da iyidir. Son dönemlerde muhtam muhlamaya başladı zaten. Muhlama vermeye.
Hı hı.
Yani iyi servisimiz falan. Daha yeni şeyler de yapacağız zaten. Şimdi mesela akşam yemeklerinde şeyimiz var. Kiremitte balık veriyoruz.
Hı. Hı hı.
Pide çeşitlerimiz var.
Kebap çeşitlerimiz var. Yani mutfağımız geniş, bayağı iyi. Yani mutfakçılarımız, aşçılarımız da iyi. Uzun senelerden beri burada çalıştığı için bayağı bu işi de iyi biliyorlar.
Hı hı.
Hepsinden de memnunuz, müşterimiz de memnun, biz de memnunuz.
Hı hı. Menüyü çok çeşitlendirdiniz gerçekten. Bu arada biz de demlikten çay içtik.
Evet.
Gerçekten tadı çok güzeldi.
Afiyet olsun size de.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Müşteri memnuniyeti sizin için çok önemli.
Önemli.
Kaliteye çok önem veriyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Tabii kalite. Doğru, doğru. Yani bizim en istediğimiz şey burada müşterinin memnun olması ve hatta müşteriden bizim beklediğimiz şey buradaki yani memnun olmadıkları şeyleri bize bizzat bildirirlerse burada işletme müdürlerimize biz ona göre eksiklerimizi tamamlamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız tabii ki yani.
Hı hı. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Biz de buraya gelmekten ötürü çok mutluyuz. Çünkü böyle güzel bir manzara, İstanbul manzarası, özellikle İstanbul sevdalı insanlar için gerçekten çok güzel bir kafe. Hem kahvaltınızı yapabilirsiniz, öğle yemeği ya da akşam yemeği için hangisini tercih ediyorsanız buraya gelip güzel lezzetli yemekler ve manzara eşliğinde keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Erkan Bey ile birlikte size güzel bir yayın yapmışızdır umarım. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.